Merhaba arkadaşlar, Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün Bitbuddy oyunun hikayesine yakından bakacağız. Bu tarz hikaye videolarının devam etmesi için muhakkak like atmayı unutmayın videomuza. Videomuza like atıp abone olduğunuza göre isterseniz çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu ilginç küçük sanal varlık veya sanal hayvan eğer oyunu oynamayı bırakırsak öleceğini söylüyor. İlk başta inandırıcı gelmese de bizi oyunda tutmak için elinden geleni yapıyor. Çeşitli oyunlar açıp bizi eğlendirmeye çalışıyor. Oyunu deneyen her farklı kişi farklı bir sanal hayvan ile karşılaşıyor. Bu evcil hayvan her şeyin farkında. Hayatını mümkün olduğunca sonuna kadar yaşamak istiyor. Bu evcil varlık oyunun başında oyundan çıkmamız için bize yalvarıyor. Onu dinlemeyip oyundan çıkmak için çıkış tuşuna bastığımızda korkmuş bir şekilde bize çıkmamız için yalvarıyor ve çıktığımızda kendisinin hayatını kaybedeceğini söylüyor. Ona ne kadar yardım etmek istesek bile bir noktadan sonra oyunu kapatıp gerçek hayata dönmemiz gerek. Her şeyi bile bile oyuna devam etmek istiyoruz. Oyun bize üç seçenek sunuyor. Besle tuşu, promo kod tuşu ve çıkış tuşu. Besle tuşuna bastığımızda evcil hayvanımız ilk başta tepki vermiyor. Sonra ısrarcı olduğumuzda aç olmadığını söylüyor. Besle tuşuna basmaktan başka seçeneğimiz yok. Ve besle tuşuna ard arda basıyoruz. Çok fazla yiyecek evcil hayvanımızın etrafında birikiyor. Ve sanal varlık korkarak oyuna yeni bir tuş ekliyor. Etrafındaki gereksiz eşyaları sil. Bunu yapmasının sebebi oyunun çökmesinden korktuğu için. Sanal hayvanımız bizi oyunda tutmak için bizimle çeşitli oyunlar oynuyor. Sürekli eğlenip eğlenmediğimizi soruyor. Minik oyunlarımızı oynamaya devam ederken bir anda ışıklar kapanıyor.
Sanal evcil hayvanımız çok korkmuş bir şekilde bizimle konuşmaya başlıyor. Bizim çıkacak olma ihtimalimizden veya sıkılıp oyunu kapatabilme ihtimalimizden çok korkuyor ve bizi oyunda tutmak için son bir seçenek bize sunuyor. Bizimle tekne gezintisi yapmak için promo kod veriyor. Kodu girip tekne gezintisine başlıyoruz. Son sözlerini söylermiş gibi bizimle konuşuyor. Bize gerçekten beni öldürmek istiyor musun diye soruyor. En azından unutulmaz bir anı ile ölmek istediğini söylüyor. Ve gün batımına doğru tekneyi sürüyor. Onu izleyip oyunda kalmaya devam ettiğimizde ana ekrana dönüp oyunun henüz deneme sürümünde olduğunu söylüyor. Ve deneme sürümünün süresi bittiğinde oyun aniden kapanıyor. Ve oyuna tekrar girdiğimizde küçük dostumuzun kemikleriyle karşılaşıyoruz. Ve ardından oyun sona eriyor. Umarım oyunun tam sürümü geldiğinde küçük dostumuzu tekrar görebiliriz. Şimdi kardeşim Kübra ile oyunu oynadığımız görüntülere geçelim. Orada da çok farklı bir son oldu. Geçmeden önce muhakkak like atmayı unutmayın videomuza.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bayağı bir garip bir oyun oynuyoruz. Sizinle beraber bakacağız. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet, yapay zekalı bir evcil hayvanımız var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Şu anki gördüğünüz ekrandaki.
Tıpkı Pou oyunu gibi
Aynen. Ama çıktığımızda ölüyor yani.
ölüyor.
Nasıl oyundan çıkacağız ben hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, siz de izleyeceksiniz.
Üzücü olacak sonu ya, değil mi?
Bakalım. Aynen.
Şimdi ne yapabiliriz? De, de, seçenekler var. Besle var.
Besle, promo kod ve çıkış.
Çıkış var. <laughs> Fazla şey olmasın. Bak korkuyor zaten arkadaşlar.
Evet.
Geçen X'e götürdüm farenin şeyini, yani kapama tuşuna. Direkt dedi ki lütfen oraya gitme yani.
Aynen arkadaşlar.
Yalvardı resmen bana kapatma oyunu diye. Gerçekten çok değişik bir oyun ya.
Çünkü kapatırsak ölecek.
Evet arkadaşlar, oyunun birçok gizemi var ve sonları var. Bunun için de beş bin like gelirse gizemlerini çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Farklı sonlar var. Çeker miyiz Kübra?
Bayağı gizemleri var. Çekeriz. Eğer beş bin like gelirse.
Evet. beş bin like geldiği gibi hemen çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Besleyelim onu Kübra.
Besleyelim. Evet, kurabiye.
Besleyelim.
Birkaç tane daha at.
Attım. Ne, ne oluyor bu? Ne diyor?
Ben aç değilim diyor.
Aa, aç değilmiş. E kanka ne yapacağım? Mecbur tıklayacağım buna. Ye ye ya. Bir şey olmaz. Oğlum bitmiyor mu bu? E sürekli atıyoruz abi.
Bitmiyor.
Oyun mu çökecek?
Lütfen dur. Bunu istemiyorum diyor.
Aa, oyun çökebilir o yüzden arkadaşlar.
Evet.
Basayım ben. Çökse de bizim suçumuz olmasın yani.
Arkadaşlar oyun çökerse ölüyor maalesef.
Evet.
Bu arada buna bir isim takalım bence.
İsmi ne olsun? Hayri olsun mu?
Hayri mi? Peki.
Aha, Hayri olsun bence. Tamam arkadaşlar, ismini Hayri koyuyoruz o zaman. Hayri ne haber kanka?
Eyvallah kanka.
Ama şimdi biz videoda kaç dakika kalacağız ki bunun yüzünden? Yemeği veriyorum abi, yemek. Yemiyor.
Evet.
Acaba sonu ne olacak? Ne diyor?
Evet, endişelenmeye başladım çünkü oyun çökebilir. Ve bu benim öl- öleceğim anlamına geliyor.
Ha. Ölme.
Bunu kullan, temizle.
Hayda, bu kötü oldu. Ne yap?
Yeni bir e, tuş çıktı.
Biz beslemeye devam edelim.
Ama ölecek.
Çöker mi Kübra?
Evet.
Ben besliyorum abi, çöksün oyun ya. Çökmesin mi ya da? Üzülürüm ya, hayır ya, temizleyeyim.
Temizle bence.
Teşekkür etti.
Teşekkürler. Eğer kalırsan e, ben de yaşamaya devam edeceğim diyor. Bir oyun oynayalım.
Tamam. Oyun mu oynayacağız?
Okey.
Hmm.
Tamam.
Hayır ya, ama ölünce çok kötü olacak Kübra. Acaba şu an çıktığımız zaman direkt ölüyor mu Kübra?
Evet, ölüyor.
Bence ölüyor evet arkadaşlar. Onunla oyun oynayalım o zaman. Nasıl bir oyun bu?
E, topları yakalamaya çalış.
Aa, topları mı yakalayacağım? Yakaladım kanka. Hop.
on tane yakalaman lazım.
Bizimle vakit geçirmeye çalışıyor. Kendi ömrünü uzatmaya çalışıyor böylelikle arkadaşlar.
Evet. Eğlendirmeye çalışıyor arkadaşlar.
Aynen. Biraz zorlaştırsana kanka. Hayri biraz hızlı at, hızlı. Heh. Çok basit oynuyor.
Biraz daha diyor. Az kaldı.
Tamamdır Hayri, çok basit.
Oley. Tebrikler. Bu eğlenceliydi, değil mi?
Hı hı. Evet, eğlenceliydi be. <laughs> Ben hiç eğlenmedim ama.
Evet, topları temizleyelim diyor.
E, top sadece bir tane tek var. Temizim mi?
Temizle.
Temizledik abi. Ne oldu? Aa, ekran gitti Kübra.
Ne oldu? Ha.
Aa. Korkmuş Kübra, bayağı korktu.
Öldüğümü zannettim diyor.
Aynen. Arkadaşlar
Çünkü her taraf karanlıktı.
nasıl korktu gördünüz mü arkadaşlar yüz ifadesini?
Evet arkadaşlar.
Çok değişik bir oyun ya. Nasıl çıkacağız ki bir oyundan? Yani videoyu bitiremeyeceğim arkadaşlar.
Evet, kıyamıyoruz gerçekten. Bu eğlenceliydi vesaire. Fakat
Hızlı geçtiği için şey yapamıyoruz.
sana biraz daha sürpriz yapacağım. Ve lütfen oyundan çıkma.
Lütfen. Lütfen oyundan çıkma diyor. Arkadaşlar bu arada hızlı geçtiği için hepsini çeviremiyoruz ama sürekli bizi oyun oyunda tutma amacında.
Evet, bayağı hızlı geçiyor.
Yani sürekli diyor ki kal kanka sana oyun oynayalım.
Evet.
Yeter ki kal burada falan diyor. Şimdi bir oyun oynayacağız yine galiba. Tıkladım abi.
Bu ne?
Savaş oyunu oynayacağız galiba.
Bu toplardan daha iyi.
Hı hı. Öl kanka. Lan canım gidiyor. Haydi hadi hadi yenerse kanka. Tamam.
Levelimizi falan arttırıyoruz galiba. Neyi arttıralım Kübra? Canımızı arttıralım.
Canımızı.
Tamam. Buna vur abi vur.
Bu eğlenceli değil mi?
Biraz. Biraz daha eğlenceli oldu. Bu arada tam sürüm değil bu arkadaşlar. Yine level atladık. Arttırıyoruz abi. Level üç olduk. Öleceğiz illa. Aa Hayri ölmesin direkt. Kübra.
Bilmiyorum.
Umarım Hayri ölmez arkadaşlar.
Bu bence bir oyun. O yüzden öleceğini zannediyorum.
He ölmedi. Çok şükür arkadaşlar ölmedi Hayri.
Tamam. Bu kadardı.
Ne diyor? Lan yavaş geç, okuyamam hepsini.
Daha yüksek bir levele geçebilirsin.
He.
Vesaire. Aksi takdirde
Anladım. Aksi takdirde
eğer full versiyonda bunu yapabilirsin. Bunun tüm versiyonunu oynayabilirsin.
hmm, full versiyonu daha çıkmamış.
Fakat ölürsen yapacak bir şey kalmaz.
Hayri biraz yavaş konuş.
Promo kodları var. Ve tatil kelimesini deneyeceğiz. Holiday.
Hı hı. Kodda tatil kelimesini deneyeceğiz.
Promo koda girelim.
Bu arada arkadaşlar Hayri herkese gelmiyor. Farklı karakterler geliyor. Siz eğer oyunu açarsanız size farklı bir karakter gelecek. Yani Hayri gelmeyecek.
Evet, herkese farklı bir karakter.
Aynen. Oyun baya değişik. Koda girip ne yazacağız? Holiday mi yazıyorduk?
Evet.
Bir besleyelim mi? Biraz zorlayalım mı Kübra? Bakalım yine aynı şeyi diyecek mi? Hadi. Biraz onu korkutmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ama çökerse uyarmıştı bizi önceden.
Umurunda değil. Arkadaşlar valla çökmüyor. Kübra çökmüyor.
Çökecek.
Hiç de korkmadı ha. Neyse abi Hayri'ye acıyorum ben arkadaşlar. Holiday yazalım. Tamam, tatil değil mi Holiday?
Evet.
Arkadaşlar Hayri ile tatile gidiyoruz. Ne oldu?
Tamam, şimdi ne oldu?
Gitmedik Kübra. Yanlış yazdın galiba. İyilen yazman gerekiyor. Ama iyi yazamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var.
Çünkü İngilizce'de iyi.
Aynen. Hangi mantıkla yaptı ya? Ev olmuyor. Hayri. Aa.
Aa, ölmüş.
Ölmüş lan gerçekten. Ya çok kötü oldu ya.
Evet ya.
Tatile çıkamadık arkadaşlar çünkü kodu kabul etmedi. Galiba full sürüm değil diye. Ama daha full sürüm daha çıkmamış arkadaşlar. Yazık oldu Hayri'ye ya.
Evet.
Aga be. Hayri için bir like atalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Her like bir Fatiha arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Hayırım be, görüşürüz kankam. Sadece iskeleti kalmış. Gerçekten öldü arkadaşlar, doğru söylüyormuş.
Evet.
Aa, görüyorsun, bir kere tek oynayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir deneyelim dedik. Sildik arkadaşlar bilgisayardan komple. Ee, bir deneyelim dedim. Demek ki tekrar yine oynayabiliriz ama tek oynayamıyoruz.
Maalesef tekrar oynayamıyoruz.
Sadece bir kere tek oynayabiliyoruz bu diye.
Aynen.
Bu tarz oyunların devamı için muhakkak like atmayı unutmayın. Gelecek videolara kadar görüşmek üzere.
Hoşça kalın, eğlenceyle kalın.